Evet.
Evet, aslında bunlar suçlular tarafından daha önceden imza atmış olduğunuz alan kesilerek dışarıdan fark edilmeyecek biçimde alınmış bir bölüm. Aslında siz kargo imzanı zannederken boş bir sene imzalamış oluyorsunuz.
Bir senet.
Aslında burada suçlular imza attığınız alanı daha önceden fark edilmeyecek şekilde keserek almış olup arkasına bir senet koyuyorlar. Siz aslında kargo imzaladığınızı zannederken boş bir sene imza atmış oluyorsunuz. Bunun devamında suçlular istediği meblağ yazarak sizleri yüklü bir borç altına koyuyorlar.
Yani aslında ben kargo teslimat belgesi imzaladığımı zannederken e, belki milyonlarca liralık bir senedin altına imza atıyorum.
Kesinlikle. Evet. Bu yüzden biz vatandaşlarımızdan şunu istiyoruz. İmza attığınız zaman mutlaka imzanızı üst kısma taşırın. Böylelikle biz bunu ayırdığımız zaman imzada kesintileri göreceğiz ve sahteci ortaya çıkaracağız.